Eski Meclis Başkanı ve Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Cemil Çiçek'in böyle altı çizilesi bazı açıklamaları oldu sayın seyirciler. Ee, Boğazlayan ilçesinde kendi ismini taşıyan bir okulun açılış töreninde konuştu Cemil Çiçek ve şunları söyledi. Ee, üç şeye dikkat çekiyor: milli mücadele, cumhuriyet ve demokrasi. Yerli yersiz Cumhuriyet tartışmalarını sorunlu bulurum. Bugün karşınızda konuşabiliyorsam bunu Cumhuriyete borçluyum.
Şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi saygın bir devletin vatandaşlarıyız. Dolayısıyla bu devletin nasıl kurulduğunu bizim çok iyi bilmemiz lazım. Evet, otoyollarımız var, havaalanlarımız var, e, sanayide bu kadar geliştik vesaire filan. Ama üç şeyin farkında olamadığımız zaman birçok şeyi eksik kabul etmiş oluruz. O da şudur, son yüzyılda. Bunlardan bir tanesi milli mücadeledir. Her toplantımızda bu mücadeleyi kazanan, kazandıran ve bize bu coğrafyayı vatan yapan büyüklerimize, Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimize, din ve devlet büyüklerimize, öğretmenlerimize hepsine rahmet okumak boynumuzun borcudur. Bu lazimeyi unutmamamız lazım. Bunu unutuyoruz. Sanki bu vatan gelişigüzel kazandı, böyle kolaylıkla elde edildi. Baba mirası harcar gibi bu cumhuriyeti, cumhuriyetin nimetlerini ve kazanımlarını göz ardı ediyoruz. Bir tanesi budur. Bunu çocuklarımıza iyice öğretmemiz lazım. İkincisi cumhuriyettir. Eğer bugün ben karşınızda konuşabiliyorsam, bu türlü hizmetlere karınca kararınca vesile olabildiysem bunu cumhuriyete borçluyum. Onun için yerli yersiz cumhuriyet tartışmalarını bu ülke için sıkıntılı bulurum, sorunlu bulurum. Üçüncüsü de demokrasidir. Demokrasi olmazsa başka türlü sıkıntılar arka arkaya gelir.